Cümleten selamlar. E, Gorilla G üç e, deneyimimi yapacağım. Daha önce iki senedir, yani iki senedir scooter kullanıcısı olarak konuşuyorum bunu. E, bendekini çok yakın bir arkadaşıma verdim. Ben de kendime yeni bir tane almak istedim. Yani internet üzerinden alışveriş yapmak istemedim direkt. Şirinevler'de, e, İstanbul Şirinevler'deki e, Xiaomi mağazasından satın aldım. E, direktmen eksi yönlerine geçeceğim. Aldığımda full kutu açılımını ben yaptım. Aldığımda full şarjdı. Ama beni dokuz kilometre götürdü. Şu an kırk iki kilometrede. E, full şarj ettikten sonra sadece iş yerimden eve ve evden iş yerine gittim geldim. Ve elimden geldiğince yormamaya, basmamaya çalıştım. Şu an test aşamasındayım. E, kırk iki kilometre yaptım. Yani bunu takmam lazım. Yoksa yarın bu beni yolda bırakacak. Çünkü görünüşe aldanmıyorum. Çünkü bu görüntü yalan yanlış bir görüntü. E, bin iki yüzlük, yani kutuda bin iki yüzlük olarak söyleniyor. Yanlış. Yani sekiz yüz, sekiz yüz mü desek dokuz yüz mü desek ben de tam çözemedim. Ve, e, Eco mod, yani modlarda bu mod beş para etmez. Gitmiyor. Yani yürüyerek daha çok geçersiniz. Bu orta, yani bu da hiçbir beş para etmez. Yani bu kadar rezil bir şey görmedim ben. Kötülemiyorum. Aldım sonuçta yani ama, e, bu iki mod bir işe yaramadıktan sonra ben yani bu modlu olan, yani bilmiyorum ya nasıl oldu ben de anlayamadım. Bir an boşluğuma denk geldi. Sadece sport modda kullanıyorum. Çünkü ilk iki modu denedim ve hiç işe yaramadı. E, şarj süresi yokuş çıktıkça direkt diş atmaya başlıyor. E, durdukça veya durduğunuz yerde tekrar, e, artı gösteriyor. Yani pil yüzdesi tam gösteriyor. E, artı yönleri, şeyleri çok güzel. Süspansiyonları çok güzel, amortisörleri çok güzel. Görüntüsü de çok güzel. Eksi yanlarından bir tanesi ani fren yapıp sizi çok öne atıyor. Yani yolda giderken ya her ikisine birden çok yavaş basmanız gerekiyor. Çok yavaş. Yoksa bir anda basarsanız üstünden atabilir yani sizi. Çok yavaş basması gerekiyor insanın. Ve bir eksisi daha. Mesela <clears throat> katlanır yeri burası. <clears throat> Bakın.
Selamünaleyküm Murat abi. Dualtron'a benziyor ama değil herhalde.
Aleykümselam. Yok abi, şu an ufak bir birazdan şey yapacağım.
E, gidiyorum zaten ben de.
Aha.
Aleykümselam. Ee, bu açılır kapanır vida yeri. Yani vidayı açıp katladığınızda kilitlenme şeyi yok. Kesinlikle yok. Yani kucaklayıp alıp götürmeniz gerekiyor. Çok büyük bir eksi. Yani çoğu skuterda mesela katlandığı zaman yani şuradan tutarsın, çanta gibi alır götürürsün. Bir de mesela devamlı katlayıp açmak zorunda kalıyorsunuz burayı. Yani üç kilometre yol yaptım. Sıktım, bayağı sıktım. Yani olabildiğince sıktım değil de sıktım yani. Bakın tekrar görüyor musunuz? Tekrar açılıyor. Yolda gittikçe nasıl oluyorsa açılıyor yani. Ee, önden ufaktan ses geliyor. O sorun değil. Yani şuradan şuradan bir yerden ayar yeri var, yapılabiliyor alyanla. Yani şu anlık bu kadar. Şu da titreme yapıyor. Ayaklık çok güzel ama titreme yapıyor. Onun da vidalarını sıktığımızda herhalde sıkıntı kalmaz. Ee, ilk test aşamam ama bir dahaki şarj ettiğimde e, bu sefer e, seri kullanacağım. Biraz hırçın kullanacağım. Bakalım beni ne kadar götürecek. Eve gidip gelirken e, toplamda iki tane yokuşum var. Yani gidiş geliş toplamda dört yokuşum var. Yani beni şu an iki üç kere götürdü diyelim. üç kere götürdü diyelim. Yani bu kadar kilometre yapmamda üç kere, üç kere götürdü. E, tabii ki düz yolda biraz daha sakin, sakin kullanırsanız şey yapar. Biraz daha kilometreyi artırabilirsiniz. Agresif kullanmamanıza rağmen. Ee, watt olayına gelirsek söylendiği gibi değil. Kesinlikle söylendiği gibi değil. Yani nereden nereden ne eksik onu da tam şey yapamıyorum. Pili zaten içinde küçük. Yani bir tık daha boşluğu çok. Boşluğu çok. O boşluğu doldurabilirlermiş. Yani şimdi ee, bakalım Smartmi yetkili servisine götüreceğim. Bakalım orada derdimize derman olabilecekler mi? Ee, yazılım atabilecekler mi? E, hız sınırını kaldırabilecekler mi? Ondan sonra tekrar bir video atmayı düşünüyorum. Yoksa görüntü ben buradayım diyor yani, maşallah var. Yani bineceğiz, yapacak bir şey yok. Yani servise verip de hmm, bilmiyorum kaç gün bekletirler. Korkuyor insan artık, vidası mı şey olur, olmadık yerlerden olmadık şeyler mi çıkar. O yüzden gidip direkt elden Yeni Bosna Çobançeşme tarafında herhalde e, Smartmi mağazası. Millet Bahçesi'ne yakın. Star City'nin orada. Götürüp baktıracağız. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum.